Dün de kokteyl esnasında söylemiştim. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Kıbrıs bu tarz etkinlikler yapmak için keyifli, güzel bir yer. Eminim dün akşam da böyle gördüm. Gecelere kadar herkes kasinodaydı. Güzel, keyifli vakit geçirmişsinizdir umarım. Şeytanınız bol olsun. Ee, bugün de böyle hızlı bir şekilde öğlen yemeğine kadar işi bitirip ardından sizlerin yine burada keyifli vakit geçirmesi için bol bol zaman bırakmak istiyoruz. Şimdi birazcık şöyle hani bir iki dakika vaktinizi çalacağım, ardından da değerli vendorlarımıza, sponsorlarımıza sözü vereceğim ben. Bu senenin başında işte Sarper'le konuşuyoruz, ne yapsak, ne etsek diye acaba. İşte bir etkinlik takvimimiz var zaten. Ya dedik hani böyle biraz farklı bir şey yapalım. İşte e, zaten ben hani aramızda Birol Bey var. Ben birkaç defa onunla beraber Kıbrıs'a gelmiştim. Acaba yeri değiştirsek mi? Başka yerde mi yapsak? Kıbrıs güzel bir lokasyon. Ben de daha öncesinde deneyimle, deneyimlemiştim. E, buraya böyle e, C I O'ları getirsek, onlarla keyifli vakit geçirsek ve bunları da birazcık böyle artık sürekli hale getirsek. Yani işte burayla başlarız, ardından başka lokasyonlar gelir ardından. Artık İstanbul'un, işte, Türkiye'nin sınırlarının dışına çıksak mı diye başladık. Tabii zor bir yıl bu sene. Ee, ben böyle birazcık işte yaşın getirdiği tereddütler var. Sarper'de de böyle bir cesaret var. O böyle hemen ilk fitili yaktı, davetleri geçti. Ben eyvah dedim. Yani biz bu işte sponsor bulamazsak <laughs> ne yapacağız? Ama hem çok değerli bir kitle topladık, hem çok değerli, gerçekten de çok değerli destekçilerimiz aramızda. Umuyorum dünden beri çok keyifli vakit geçiriyorsunuzdur. Bugün de dediğim gibi birkaç saat burada, şu odada sizleri ağırlayacağız ama ondan sonra rahat rahat yine dışarıda sohbetimize e, keyifli bir şekilde devam edeceğiz. Bugünün şöyle kısa bir ajandası, dediğim gibi hani öğlen yemeğine kadar hızlıca bitireceğiz. Ardından bugün e, serbest zaman, yarın bir Girne'ye gideceğiz. Girne gezimiz var. Akşamleyin dedik ki büyük bir derbi var, Fenerbahçe Galatasaray. Dolayısıyla onu hep beraber bir yerlerde izleyelim. Buranın çok güzel skala barı var. Oraya işte oranın girişini organize ettik. Akşamleyin eğlenmek isteyen, canlı müzik dinlemek isteyenleri de yine orada bekleyeceğiz hep beraber. Ee, hah, ben kendimi geç yapmamışım. <laughs> Evet, orada da beraber olacağız. Bu e, bugün sizlerle beraber iletişim kuracak, bugünün de olmasına fırsat yaratan değerli destekçilerimizi de burada böyle gösterelim. Hepsine de çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi bu ilki, ufak tefek e, aksaklıklarımız varsa affola. E, şikayetlerinizi bize, beğenilerinizi ve yorumlarınızı LinkedIn'e yapınız efendim. Özellikle. Dolayısıyla da e, bunları da beklediğimizi söyleyelim.